Bugün Türkmen Kardeşlik Ocağı Kerkük Şubesi'nde e, seçimle ilgili bir oturum oldu. E, bu oturumun idarəsini sunucusu Sayın Mehmet Bayraktar tarafından oldu. E, Cenabı koordinatör, İ T C'nin e, koordinatörüdür e, seçim e, şey hususunda. Tabii hepimizin görevidir bilirsiniz. E, Sainte-Laguë kanunu çok önemlidir. Geçen seferlerde bazı işgaletler oldu. Onun için e, Üstad Muhammed istiyor bu şeyleri açıklasın. Sainte-Laguë'nun yasalarını açıklasın. Zabıtı nedir? E, muadeleleri nedir? Ona göre biz de seve seve kabul ettik. Yani bu oturum olsun.
Selamun Aleyküm. Ee, bu semineri yaptık seçim üzerine. Herkese bellidir, on bir on birde bir seçim var. Bizim için çok önemlidir. Ve bu seçim üzerine konuşmamız var. Bir de e, nizam üzerine sələşirik. Nizam Sainte-Laguë dedikleri e, sesler necə tevzi oldu, e, sandalye necə tevzi oldu, kota nisayı necə çıxar. Bunları inşallah şərh edərik bugün özləri için.